Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol oynayacağız. Kim daha fazla gol atarsa, ay basket atarsa o kazanır. En, en önce beş gol atan kazanır.
beş fazla değil mi? Ben tamam üç.
O zaman üç. İlk baş
Tamam, ilk üç atan kazanır, tamam mı?
ben küçüğe sıraya girelim.
Tamam.
Girdi.
Evet, şimdi Zeynep atıyor.
Hadi basket. Olmadı.
Az önce çatır çatır atıyordunuz. Şimdi heyecan mı yaptınız?
Hep sıyırıyor. Az daha yukarıdan atsam. Şu an herkes sıfır arkadaşlar. Bir ay sıfır, ben sıfır ve Zeynep sıfır. Kazanacağımdan eminim.
Belki onlar da emindir.
Bir de bir. Ben birim arkadaşlar. Miray ve Zeynep sıfır. Ya hep buradan kaçıyor.
Sen atış şeklini değiştir. Şöyle karpuzlama atmayı öğretsene Miray'a.
Tamam ben göstereyim Miray'a.
Karp...
Bak karpuzunu atarsan şöyle bacaklarını atacaksın. Bu sayılmaz bence.
Uh. Tamam. Bunu saymıyoruz. Miray'a gösterdim. Girdi ama sayılmıyor.
Çünkü Miray'a gösterdim sadece. Oluyor.
Bak neredeyse giriyordu.
Biraz daha. Evet, biraz daha atarsan olacak bence. Zeynep atabilirsin. Sıra bende. İki.
İki oldu. Kazan kazanmasına bir kaldı.
Sıfır sıfır. Ben de ikiyim. Kazanmama bir tane basket kaldı. Eğer bir tane basket daha atarsam kazanıyorum. Arkadaşlar hile yapan olursa söyleyin.
<laughs> Buğlem üçe çok yaklaştı ama olmadı.
Evet.
Miray da geliştirdi atışlarını.
Beni geçebilirler ama arkadaşlar. Ne kadar şansım olsa da beni de geçebilirler. Atamayabilirim.
Az önce Zeynep hep atıyordu. Şimdi atamıyor nedense.
Evet. Bana şans dileyin. Şimdi atacağım.
üç oldu.
Kazandım.
Evet.
İkiye bulacağım.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Kapatalım mı?
Evet. Kapatalım.
Hadi bay bay yapın o zaman.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Zeynep niye?
Hoşçakal.
Zeynep yapmıyor. Tamam. O yenildi diye mi öyle yapıyor? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kanala abone olun.